Bitmiş senin tutsaklık.
Yarı açığa aldılar.
Ne oluyor? Yani senin olayın ne? Dedem senden ne istedi?
Sen hastalığını biliyor musun? Biliyorsun. Epilepsi.
İlaçlardan mı anladın?
Sadece oradan değil. Krizler tanıdık geldi.
Başka kimseye söyledin mi?
Kartal'a.
Sen bana niye öyle bakıyorsun ya?
Nasıl?
Öyle her an seni seviyorum diyecekmiş gibi. Ben sana birini hatırlatıyorum ama.
Hatırlatıyorsun. Bırak onu da ben yapayım hadi, sen balıklara bak.
Sözüm söz. Bugün ben ne dedik hadi.
Ya elini falan keseceksin şimdi, çekil.
Ablacığım hadi gider misin artık?
İyi tamam. Bak o ıslak ellerini yağ yaklaştırma, patlar.
Oldu. Mutfak değil çünkü burası değil mi? Mayın tarlası. Ah!
Ne yaptın?
Parmağımı kestim.
Dedim sana ben, getir bakayım. Eşek.
Ah! Bak görüyor musun? Ablamı dinlemedim diye gözüme yağ da kaçtı. Canım ablam.
Sen kocaman bir maymunsun. Hatta kocaman bir maymun. Komik birini hatırlatıyorsun.
Bir acayipsin ha. Senden ricam olsun. Hastalık işini kimseye söyleme, olur mu? Zaten iki kişi biliyor, onlar bile sürekli kafamda bıt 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 konuşuyorlar. Daha fazla ses çekemeyeceğim.
Siz niye saklıyorsunuz hastalığını?
Şimdi ben suç aleminde veliaht oluyorum. E, annemle babamı da öyle olayım diye evlendirmişler zaten. E tabii epilepsi, kriz falan bu alemlere ters.
Peki sen bu alemlerde olmak istiyor musun? Hayalin bu mu?
Değil tabii ki. Ben resim falan yapmak istiyorum ama...
Aması?
Bırakmayacaklar. Ben bu savaşın ortasındayım. Doğduğum günden beri bu savaşın ortasındayım.
O zaman sen de kendi savaşını kendin ver. Hayat senin hayatın.
Değil maalesef.
Kuzey, hayallerinden vazgeçme. Seni seviyorlarsa yanında olurlar. Aile demek o demek. Bilmiyorlarsa, anlamıyorlarsa anlat. Unutma bunu. Tamam mı?
Hayırdır? Veda gibi oldu, işine son mu veriyorlar?
Sen unutma yeter.
Oğlum bugün ev biraz karışık yani, böyle gürültü patırtı. Seni atölyeye mi yollasak hem daha rahat çalışırsın.
Dedem mi geliyor? Vallahi hiç iki dede arasında kalamayacağım. Bir de bir şey diyeceğim. Adamlara söyleyin biraz uzaktan takip etsinler. Arkadaşlar korkuyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.